Merhaba arkadaşlar, uzun bir ara sonra e, başladık Minecraft serisine. Şimdidir hava azıcık karanlık, o yüzden şey yap, ışığı açacağım. Böyle oynayacağım oyunu. Böyle nasıl oynanacak bir bakacağım. Şimdi e, oyunumuza başlayalım. En son buradan checkpoint almıştık hatırlarsanız. Şimdi ise e, başka bir evlere bakmaya çalışacağım. Ne mantar mı? Şu kırılacaktır. O yüzden şöyle bir yapayım şunu da. Yeni bir şey geldi maşasında. Ha, mantar bu. Pancar buymuş. Demir balta da mı kırılacak? Neyse. Şunları alalım hepsini. Böyle aslında zor geliyor ama böyle oynamaya çalışacağım. Pancar bu, pancar yiyeceğim. Karnım aç. Ay. Ne oldu lan? Havuç yerim. Bir buçuk can, bir buçuk götürür. Bir tane öyle götürmüyor şey. Allah, zombi de geliyor. Bak gelirsen tosma yersin. Gelme bence. Allah. Öldürdük. O sırada iskelette kafamdan şey vurur. Ve altın zırhım patlar. Altın kafam yani. Altınlar gerçekten çok değerli ama Minecraft'ta değersiz daha. Biliyorsunuzdur da Minecraft'ta çok değerli. Allah. Gelirsen kafana şey yersin. Allah. Aa, iki tane geldi. Aha seni sizi. Gel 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 gel. Büyü yapmışlar bana. <laughs> Canım gitmiyor. Aa, iskeletor öl lan. O zırhı bana ver. Aa, zırh düştü. Zırh düştü, bana ver, bir gelmiyor da.
Bu aldı lan zırhı. Oha, iskeletle bu savaştı da. Evet, şunu zırh gel buraya. Orada.
Steve şuraya işaret ediyor.
Buraya. Ayarlar. Ayarlar. Klavye fare değil, kumanda, dokunma. Dur, video. Arkadan diyelim. Elim çok gözüktü. Bakalım şimdi.
Steve alkışlıyor.
Alkış. Alkışladın. Steve'imiz bizim bak. Arkadaşlar bu, bu arada attım. Gene iyisiniz ha. Yani like atıp ge böyle izleyip geçmek yok. Like atıp abone olacaksınız. Surprise I like. Abi gene mi sen? Oğlum şu zombilerden bıktım ya. üç saat böyle bekleyeceğim. Canım sıkılıyor, öldürmek istiyorum. Zaten dört vuruşta geberiyorum. Boş geçmek yok ha. Like'ınızı alırım. Abonenizi, abonenizi alırım. Aboneyi alırım yani. Sprite, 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 Sprite deyince bu arada arkadaşlar şey oluyor. Ee, adı neydi? O abone tuşu parlıyor. Sprite, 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 Sprite. Like and Sprite. Sprite, Sprite, Sprite. Ocağına gittim getir oralarda muzlu. Oralarda muzlu. Oralet muzlu. Allah.
Sabah mı olsa? Ölsem tüm eşyalarım gitmez. Aha, arkamdan birisi benim kalbime vurdu. Benim kalbimden vuranlar var ya. Sürüne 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 ölecek. Öyle. Bak öldürdüm arkadaşlar. Aha! Gördünüz mü zombi arkadaşlar? Gördünüz mü zombi öyle bir güzeldi ki. Gel lan buraya. İskeletmiş, zombi değil. Ama bak seni de severim. Ama sen niye böyle giyindin lan? Bir de bana yavaşlatıcı iksir atıyor. Aha orada en sevdiğim. Oğlum bak seni öldürmek zorundayım. Sen öleceksin zaten. Yahoo! Hadi gel ya. Ha ben de niye gelmiyor diyor. Kaska gerek yok. Şuraya al. Arkadaşlar ben eve gitmem gerekiyor. Ben eve gideceğim o yüzden. Oğlum bak yavaşlatıcı ok atma bana. Uçtun hadi bay bay. Tövbe ya. Eve gitmem gerekiyor ama ev nerede arkadaşlar? Ana katil kişi tavşanlar. İlk defa görüyorum lan bunları. Evimi arıyorum. Zırh bulup geldim. Köyümüz nerede? Aha da bir şey buldum. Aha da bir şey buldum. Aha da bir şey buldum. Gideceğim ben oraya. Aa, bulduğum şey bir şeymiş lan. <laughs> Ana ben buraya köylü çekip şey yapsam mı ki lan? Yapmak çok isterim. Nerede o yer? Burada mı iyi oluyordu? Harbi burada. Lan yanlış yere düştüm. Nerede lan o yer? O yer burada yok deme ya.
Yok. Aşağı insek şöyle. Hadi be. Evimiz nerede? Yosunlar dur. Şurası e, burası doğu, şurası batı, şurası kuzey, burası güney. Bizim evimiz kuzeyde. Kuzeye doğru gitmem gerekiyor. Hay ağacına var ya ben. Lan. Oha, iki kere üst üste hiç kar mı yağar be? Orada bizim evimiz doğru da olabilir. Doğru bilmiyorum yani. Ee, şeydeymiş. Batıdaymış. Batıya doğru gidip düz gidecek bir şeysi de bizim ev burası mı ya? Burası mıydı? Yok. Burası, burası hiç değil arkadaşlar. Oha lan, ne yaptınız burayı? Aha. Merdiven şey yapmışlar. Ama burası da bizim ev değil. Aha da burası herhalde. Evet burası. Acilen bizim sandık yapmamız gerekiyor. Lan benim evimde bu kadar şey varsa ben niye biriktiriyorum oğlum? Pancarı koy. Bunu ne yapacağım oğlum ben? Bu ne lan? Bakırı koy. Bunu koy. Şunu bu dursun. Şunu koy. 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 otuz bir tane avucum var. otuz bir. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu da koy. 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 Hatta bunu koyma. Kartopu savaşı yapacağım. Koyma. Koy. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi kartopunu alıp ana ters çevirme varmış. Aynı farklı. Kendime şaplak atıyor. Şimdi arkadaşlar kartopu savaşına hazırlanın. Bir, iki, üç. Gel lan buraya köylü, seni öldüreceğim.
Bir, iki, üç. Allah. Allah. Tamam dur şimdi takas edeceğim dur. Dur lan yerinde dur. Oğlum yerinde dursana. Ee... Hiçbir şey yok bizde. Bari ekmek sat oğlum. Ekmek sat. Neyse bu kadar. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kar topu yaptık. Gezmeye çıktık. Zırh topladık. Ee, ondan sonra saçma saçma şeyler geldi. Videomuz bu kadar. Surprise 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 demek challenge yapacağım. Ya da aa, oldum. Arkadaşlar ee, beş e, bin kere Messi diyeceğim bir videomda. Bin kere mi? Ay bin diyorum özür dilerim. Yüz kere Messi diyebilirim. Yani onu da zaten çekeceğim. Yüz kere Messi videosu. Arkadaşlar ben Messi'yim. Ben şuraya atlayacağım. Kawasaki. Allah. Mağaranın derinliklerine iniyoruz. On, o sırada elmas çıkar. Önümü görebilirsem yine önümü de göremiyorum. İyi ki bitirmemişim. Dur dur çubuğum nerede çubuk? Çubuk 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 çubuk. Koy şuraya. Yap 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 yap. Yap yap yap. Yap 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 yap. Tamam. Hı. Koy şuraya bir tane. Arkadaşlar şunun en güzelliğine bakın ya. Ne tatlısınız siz. Siz ne tatlısınız böyle. Aslında denizde daha güzel gözüküyor. Siz nasıl tatlısınız? Uy kurban olduklarım. Denizde yüzüyoruz. Hah, altın.
Ya hak. Allah. Ne yaptın ulan? Onu öldürdüm. Sen de gel bakalım, sana vurunca. Bu ne lan? Mürekkep. Parlayan mürekkep. Mürekkep ne lan? Neyse gene biz bir şey hallettik arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Herkese bay bay. Bir dahaki part dörtte oyuna böyle başlayacağız. Havuçla. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Herkese bay bay. Dur kapatma. Bay bay. Şöyle yapınca da çok saçma oluyor. Şöyle yapayım. Bay bay. Bay bay.